Olimpiyatlardan okçuluk branşında altın madalyayla dönen Mete Gazoz bu başarısından sonra bir röportajında şöyle dedi. Babam beni hiç yormadan, sıkmadan, asla baskı yapmadan okçuluğu bir oyun olarak soktu hayatıma. En sevdiğim oyundu dedi. Evet, gerçekten bize bu gururu yaşattı sonrasında. Bir diğer isim Buse Naz Sürmeneli. Olimpiyatlarda boksta şampiyon oldu Buse Naz. Maç sonrası gözyaşları içinde kameralar karşısına geçti ve dedi ki çocukluk hayalim avuçlarımın içinde. 10 yaşına kadar basketbol, futbol, badminton gibi pek çok branşta spor yapmıştı Buse Naz. Sonra tutkusu olan boks hayatına girdi ve tutku emekle birleşince ona ve tüm Türkiye'ye altın madalya getirdi. Çocukken aslında nelere ilgimiz var, nelere yatkınız, bunun sinyallerini veriyoruz. Sonra çocukluk hayallerimizi çoğu zaman bir kısmını unutuyoruz, unutabiliyoruz. Anaokulu eğitiminin önemini konuşmak istedik bugün yolun başındayken de. Anaokulunda çocukları gözlemlemek neden bu kadar önemli? Nasıl öğrenenler oldukları ile ilgili doğru değerlendirmeler yapmak neden bu kadar önemli? Aileyle doğru iletişim kurmak yine aynı şekilde çok önemli. Bugün programımızın ilk bölümünde bu sorulara yanıt arayacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Yolun başındayken ihtiyacın olan ne? İyi bir plan mı? Güçlü bir tutku mu? Parlak bir hedef mi? Yoksa sadece hayal kurmak mı? Yolunu kendin seçmelisin. Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Önünde sayısız seçenek var. Seçeneklerini tercihe dönüştürmek için işini şansa bırakma.
Feyziye Mektepleri Vakfı Eğitim Kurumları Direktörü ve kurucu temsilcisi Müge Yalım Alpan. Hoş geldiniz Müge Hocam.
Hoş bulduk, sağ olun.
Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Anaokulu Müdürü Ülkü Uzun. Siz de hoş geldiniz. Şimdi açılışı böyle yapmak istedim. Çünkü ne kadar önemli iki sporcumuz da çocukluğuna işaret etti. Demek ki bizim için öyle önemli bir dönem ki anaokulu dönemi. Kazandığımız alışkanlıklar, uğraşılarımız, gözlemleyen kişilerin bize destek vermesi, yanımızda olması hayatımızı değiştiriyor sonrasında, değil mi?
Kesinlikle öyle. Sizi dinlerken şunu düşündüm. Çocukluğumuz aslında bizim ana yurdumuz. Şimdi siz Mete'den ve Busenaz'dan örnek verirken aslında bir yandan da üniversite tercih dönemindeyiz. Şu anda Türkiye'de bütün lise mezunları üniversite tercih ediyorlar ve bu tercihi yaparken kendilerine yönelik olarak bundan sonraki hayatlarında neyi hedeflediklerini bulup ilgi alanları, yetenekleri doğrultusunda tutkularını keşfetmeyi aslında istiyorlar.
Doğru.
Ben de bunu hep şöyle bakıyorum. Bu neticede insanın bütün eğitim öğretim hayatının sonunda, bir sürecin sonunda kendisini ne kadar tanıyorsa, ne kadar biliyorsa buna bağlı olarak verdiği bir karar olmalı. O yüzden üniversite seçimi çok önemli elbette ama bir açıdan tekrarının olmadığını da düşünürsek okul öncesi ve devamındaki ilköğretim lise seçimlerinin de belki de onun kadar hatta daha fazla önemli olduğunu düşünüyorum.
Çünkü aslında o noktadan itibaren okulların bir önemli rolünün de öğrencilerin öğrenenler olarak kendilerini tanımalarını sağlamak. Nereden hoşlanıyor, hangi alanlarda desteğe ihtiyacı var, tutkusu ne sizin dediğiniz gibi. Hayatta ona heyecan veren şeyler nedir? Okullarımızda öğretmenlerimiz, öğrenciler de bunları gözlemleyip bunlar hakkında değerlendirmeler yapıp notlar alıyorlar. Bu değerlendirme işini de çok önemli buluyorum.
Çünkü sınav yapılmıyor.
Biz hep sınavı düşünüyoruz ama benim gözümde, bizlerin gözünde değerlendirme öğrenciye not vermekten çok öte öğrenci hakkında not almakla ilgili bir şey.
Ya ne kadar güzel bir ayrımmış. Not vermek değil, onun hakkında not almak.
Çünkü biz onları gözlemleyerek, bunları not ederek hem tabii ki öncelikle öğrenenin kendisine, mutlaka aileye ve bir sonraki sene, daha sonraki yıllarda diğer öğretmenlerine aktarmak için kullanıyoruz ki böylece bir birikimimiz olsun. Hangi alanlardan geçtiğini, o yolları nasıl yürüdüğünü, karşılaştığı güçlükleri nasıl yendiğini, öğrenme stratejilerini beraber hem bulalım hem de geliştirelim. Böylece işte o zaman lisenin sonunda üniversiteyi seçerken bir birikimle öğrenci en azından nelerden hoşlandığını bilerek, neleri hedeflediğini bilerek bir seçim yapıyor.
Daha kendinden emin, evet.
Bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Evet, biz de aslında çok önemli bir konuya değindiniz. Anaokulu eğitimine odaklanacağız dedik ama bugünkü tercih yapacak arkadaşlar için bazısı da işte o iç sesleri unutuyor. Yani biliyor aslında tutkusu ne ama günümüz koşullarını düşünüyor. İşte çağın meslekleri, işte iş bulma kaygısı onları unutabiliyor.
Tabii. Tabii.
Ülkü Hocam, şimdi anaokulu eğitiminde aslında Müge Hocam dedi ki işbirliği de önemli, çocuğu tanımak da önemli, geri bildirim vermek de önemli. Nasıl öğrenenler olduğunu öğrenmek de önemli dedi. Bunu biraz açalım. Anaokulu eğitiminde asıl olan nedir? Ve okul da seçme aşamasında aslında aileler nelere de dikkat etmeleri lazım? Ne beklemesi lazım bir anaokulunda?
Hayatın ilk 6 yılı diğer dönemlerle kıyaslanamayacak kadar değerli. Hayat becerilerinin büyük bir bölümü bildiğimiz gibi bu dönemde inşa edilir. Bilgiyi alma, işleme çok hızlıdır ve çok yoğun bir şekilde gerçekleşir. Bu nedenle bu dönemi en iyi şekilde, en verimli şekilde değerlendirmekte büyük bir fayda görüyoruz. Maria Montessori'nin de söylediği gibi yani çocukluk sadece yetişkinliğe geçiş evresinde bir aşama değildir. İyi bir yetişkinlik aynı zamanda iyi bir çocukluk dönemine bağlıdır. Nasıl ki yetişkin çocuğa bağlıysa yetişkinlik de çocuğa bağlıdır. Yani çocuk geleceğin yetişkin dünyasında çok belirleyici bir role sahiptir. Bu nedenle bu dönemi şansa bırakmamalıyız.
Evet.
Ve en güçlü, en zengin ortamlarla, programla bu süreci en iyi şekilde yürütmeliyiz diye düşünüyoruz.
Aslında dünyanın sorunları bugünden bize bağıran doğa var ya, aslında söyledi. Sinyallerini veriyor dedik, verdi. İşte iklim değişiklikleri vesaire. Bütün bunlarla mücadele edecek olanlar da şu an sizlerin yetiştirmeye çalıştığı anaokulu öğrencileri.
Öyle gözüküyor.
Evet.
Yani bizim şu anda anaokulundaki öğrencilerimiz üniversiteden mezun oldukları zaman tahmin ediyoruz ki, şu andan öngörebiliyoruz ki ciddi sorunları karşı karşıya kalacaklar gibi duruyor. Bu nedenle biz okullar olarak öğrencilerimizi o geleceğin dünyasında neye ihtiyaçları olduğunu çok iyi saptamak, çok iyi karar vermek zorundayız. Ve tek söylüyorum, tek bir evimiz, tek bir gezegenimiz var ve bu gezegenin belli ki iklim krizi gibi, salgın hastalıklar gibi, artan göç veya artan nüfus gibi birçok gerçekten kapsamlı derdi olacak. Ama bu dertlere, bu duruma daha doğrusu hazırlıklı öğrenciler yetiştirmek mümkün. Hem onlara pozitif anlamda bir değişiklik yapacak şekilde güç vermek önemli. Neyle başa çıkabileceklerini, bu sorunlarla başa çıkmak için nelere ihtiyaç olduğunu güzel saptarsanız, bir arada düşünmek, bir arada üretmek, dünyanın diğer vatandaşlarıyla ortak akılla hareket edebilmek konusunda onları güçlendirebileceğimize inanıyoruz. Bizim için çok değerli, sınıflarımızdan içeri hep biz başımızı dik gireriz. Yılmazlık, yani pes etmemek sorunlar karşısında, ilkeli, prensipli olmak gibi çok değerli işlerimiz var sınıflarımızda yapmamız gereken. Çünkü ne yapacaklarını bilmiyoruz ileride ama biliyoruz ki üniversiteden mezun olmakla onlar için eğitim hayatı bitmeyecek. Her şey çok hızlı değişiyor. Onların öğrenmeye devam etmeleri gerekiyor. O hayat boyu öğrenenler olmaları için de ne kadar çok beceri verebilirsek şimdiden, ne kadar çok onları pes etmemeye öğretirsek o kadar iyi.
Öyle güzel şeye işaret ettiniz ki, çünkü pandemide aman yaşı ufak sanki ne olacak okula gitmek zorunda mı deyip göndermeyen aileler de oldu. Anaokulları bir yandan şanslıydı. Hani açık kalmaya gayret etti, daha fazla açıktı.
Evet. Evet.
Ama velilere de burada bir çağrıda bulunalım aslında. Siz 0-6 yaş ne kadar önemli diyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla hani korkmayıp göndersinler ki anaokulunda öğrendikleri gördüğünüz gibi şu gün eğitimin hangi kademesinde olursa olsun temel. Değil mi?
Evet, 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 evet.
Yani böyle de bir öneme sahip.
Yani bizler zaten gerekli tüm tedbirleri alarak güvenli bir ortamda çocuklarımızın tüm gelişim süreçlerini en iyi şekilde desteklemeye çalışıyoruz. Hijyen konusunda, aynı zamanda sağlık birimimiz süreci çok etkin bir şekilde takip ediyor.
Hı hı.
Okullarda artık doktorlar ve hemşireler çok yakın takipteler. Sınıfların havalandırılmasından tutun, mesafeli oturmalarına kadar, temizliğe kadar pek çok süreç üzerinde çok önemli duruluyor.
Burada tabii ki aynı zamanda güncel bilgileri vaktinde tüm okul toplumuyla da paylaştığımız için sadece okulda değil evde de gerekli tedbirler alınıyor ve bu doğrultuda işbirliği içerisinde süreci çok iyi bir şekilde yürütmüş oluyoruz.
Biraz da şundan bahsedelim mi? Şimdi o yaşlarda her şey oyunla öğretildiği için çocuk yabancı dile de daha yatkın büyüyebiliyor ya da katmak istediğimiz işte dünya vatandaşlığı diyelim, küresel bakış açısı daha mı kolay oluyor o yaşlarda çocuklara bu bilincin kazandırılması? Işık Okulları aynı zamanda IB okulu. Bunu biraz izleyenlerimize anlatalım ve ne kazandırmayı hedefliyorsunuz Işık Okulları olarak? Müge Hocama sorayım.
Evet, Işık Okulları aynı zamanda IB okulları. Hem anaokullarımız ve ilkokullarımızda 4 kampüsümüzde, 8 okulumuzda yani IB'nin ilk yıllar programını sunuyoruz. Hem de 2 tane lisemizde diploma programını sunuyoruz. Diğer 2 lisemizde bu programa adaylar. Ben öncelikle öğrencilerimizin kendilerini tanımalarını çok önemsiyorum. Kendi dilimiz, kendi tarihimiz, kendi ailemiz, kendini bilen kişilerin diğer ülkeleri, diğer kültürleri, diğer bakış açılarını kolaylıkla benimseyebileceklerine de inanıyorum. Yani önce kendimiz geliyoruz ama biz aslında o biraz evvel bahsettiğimiz hepimizi etkileyen ortak dertler, ortak insanlığın aslında ortak paydasında buluşuyoruz ya. Bu noktada diğerlerini de bilmek, diğerlerini de tanımak, farklı bakış açılarının var olduğunu görmek ve bu farklılıklara rağmen diğerlerinin de haklı olabileceğini gösteren dünya vatandaşları yetiştirmeyi önemsiyoruz. Bu yüzden milli müfredatımız çok önemli. Ama bunun kadar önemli olan bir başka bakış açısı da diğerlerinin de diğerleriyle hatta bu dünyayı paylaştığımızın bilincinde olarak beraber ortak hareket edebilmek, aynı şekilde düşünebilmek diye inanıyoruz. Işık Okulları bu anlamda ulusal müfredatı her zaman PYP gibi, diploma programı gibi, Montessori gibi, Advanced Placement gibi programlarla da destekliyor.
Montessori gibi.
Var olan milli müfredatın üzerine bunları da koymaya değer veriyoruz. Zannediyorum burada şunun altını da çizmek gerekiyor. Okulların iki tane görevi var. Eğitim ve öğretim diyoruz her zaman. Öğretim ayağı çok değerli elbette. Çünkü bilgi sahibi olmak, fikir sahibi olabilmek için bilgili olabilmek olmazsa olmazı.
Evet.
Ama bir yandan da bir eğitim tarafı var ki tutarlı olabilmek, ilkeli olabilmek, işte pes etmemek, yılmaz olabilmek. Bu da bu işin eğitim tarafı. Ben bu salgın döneminde en çok bu hastalıkla mücadele ederken kendi hayatını hiçe sayan bilim insanlarını, sağlık çalışanlarını, evde çocuğu beklerken ders yapan öğretmenleri gördükçe insana yatırım yapmanın ne kadar hayati olduğunu, bizim de okullarımızda hep inandığımız gibi önce iyi insan yetiştirmenin ne kadar önemli olduğunu gördük diye düşünüyorum.
Evet. Çok güzel. Evet, bir de yabancı dil mevzusunu da es geçmeyelim. Anaokulunda çocuk nasıl olsa öğrenecek, ileride çok fazla sayıda İngilizce ders alacak ya da yabancı dillerde. Anaokulunda niye yabancı dil öğrensin? Çok daha mı kolay oluyor ileriki yaşlarda ilerletmesi? Ülkü Hocama sorayım.
Çocuğun gelişiminde çevresindeki uyaranlara daha hassas olduğu önemli dönemler vardır.
Bu dönemlerde örneğin 0-6 yaş döneminde çocuk dile çok duyarlıdır. O dönemde öğrenme çok hızlıdır, çok kalıcıdır ve çok etkilidir. Bu nedenle yine bu dönemi çok önemli bir şekilde, iyi bir şekilde, iyi programlarla, iyi öğretmenlerle, iyi fiziksel ortamlarla, araç gereçlerle destekleyerek çocukların dil gelişimini en üst seviyeye götürmek, onları geleceğe de daha iyi bir şekilde hazırlamak anlamına geliyor.
Hı hı.
Okullarda aynı zamanda Müge Hocam'ın da anlattığı gibi biz ilk yıllar PYP ilk yıllar programını uyguluyoruz. O PYP ilk yıllar programında da sorgulama üniteleri hem İngilizce ve hem Türkçe çift dilli bir şekilde yürütülerek çocuğun öğrendiği bilgi ve beceriyi bir dilden diğer bir dile aktarmasını sağlayarak gelişimsel olarak yine onun ileri seviyeye gelmesine odaklanıyoruz.
Hı hı.
Yani çok yoğun bir yabancı dil programıyla çocuğun dili edinmesini sağlıyoruz. Hem direkt öğretim yöntemleriyle hem de dolaylı öğretim yöntemleriyle.
Hı hı. Teknolojiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Son dakikalardayız ama teknoloji kullanımının da zor olduğu eğitim anlamında söylüyorum. Yani anaokulu öğrencisine gel bakayım ekran başına demek, kendi kızımdan biliyorum, zor. Yani çocuğun algı süresi hareketli, bakmak istemiyor. Öyle şey mi olur, ben öğretmenime sarılmak istiyorum diyor. O yüzden hani eğitimde de teknolojinin ne derece kullanılacağı kısmı önemli o yaşta, değil mi?
Elbette çok önemli. Şimdi biz aniden hızlı bir uzaktan eğitim dönemine girdik ve başka bir aracımız yoktu. Yani eğitimin devam edebilmesi için, öğretimin devam edebilmesi için olmazsa olmazdı. Ama tabii ki bir pandemi sonrası, küresel salgın sonrası dönemde bence bu dönemden aldığımız zengin deneyimi dengeli bir şekilde o yüz yüzenin içine koymak zorundayız. Hiçbir zaman uzaktan eğitim tamamen yapılsın ve yüz yüze eğitimin yerine geçsin diye düşünmedik.
Hmm.
Ama bir yandan da öğrenenler zamandan ve mekandan bağımsız bir öğrenmenin mümkün olduğunu gördüler.
Evet.
Bu şimdi bir tarafı da şu diye düşünüyorum. Bizim şu anda içinde bulunduğumuz dünya eskiden olduğu gibi sadece fiziksel sınırların coğrafi anlamda çok net sınırların olduğu bir dünya değil. Öğrencilerimiz bir yandan da sınırların belirsiz olduğu, hatta belki ortadan kalktığı, henüz keşfedilmemiş toprakları olan dijital bir dünyanın da vatandaşları.
Hmm.
Bizim onları bu dijital dünyaya iyi hazırlamamız, hakları nedir bu dünyada, sorumlulukları nedir, diğer toplumların dijital vatandaşlarıyla nasıl bir ilişki kuracaklar, bu konuda hazırlamamız gerekiyor. Tabii ki teknoloji okuryazarlığını arttırmalıyız. Çünkü belli ki bu hayatımızdan hiçbir zaman çıkmayacak.
Bundan sonra artarak da devam edecek.
Öyle de olması gerektiğine inanıyorum.
Şimdi kızıma bir sözüm var. İzninizle gerçekleştirmek <laughs> istiyorum. Bunu benim kızım Deniz yaptı. Dedi ki anne bunu programda takman için tasarladım dedi. Anaokulu öğrencisi.
Ben de dedim ki kızım ben bunu programda nasıl takayım?
Ne kadar da güzel.
<laughs> Şimdi anaokulu eğitimini konuştuğumuz bir programda takıp Deniz'e de sözümü yerine getiririm diye düşündüm.
Biz de buradan Deniz'e sevgilerimizi iletelim. Çok da güzel yapmış.
Gülen bir yüz.
Evet.
Gülen bir yüz, böyle gülmesi için, barış içinde yaşamamız için anaokulu öğrencilerimize aslında beklentimiz büyük.
Evet. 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 Evet.
Yeter ki onları doğru ortamla buluşturalım ve güvendiğimizi hissettirelim, değil mi?
Evet. Ve insanın doğuştan gelen bu merak duygusunu, bu yaratıcılığı her zaman zengin tutmaya çalışıyor. O zaten orada.
Evet.
Yeter ki biz onlara bunları hayata geçirmelerini sağlayacak sınıf ortamları yaratalım, aile ortamları yaratalım ya da böyle bir ortam yaratalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz katkınız için.
<laughs>
Feyziye Mektepleri Vakfı Eğitim Kurumları Direktörü ve Kurucu Temsilcisi Müge Yalım Alpan bizimle birlikteydi. Feyziye Mektepleri Vakfı Işık Anaokulu Müdürü Ülkü Uzun bizimle birlikteydi. Birazdan devam ediyoruz. Şimdi artık biraz daha abilerini, ablalarını konuşalım anaokulu çocuklarının. Üniversite tercihleri devam ediyor. Özellikle tercihim mühendislikten yana diyenler bu bölümü kaçırmasınlar.